Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün minik minik simit poğaçalar yapacağız. Bu tarifte sadece tam buğday unu kullanacağım. O yüzden hani diyet yapanlar rahatlıkla tüketebilirler. Şöyle yoğurdum var. Bir su bardağından biraz az, yarım su bardağından biraz fazla. Sıvı yağım var. Yine yarım çay bardağından daha az. Bir adet yumurta. Tuzum ve bir çay kaşığı, ikisi de birer çay kaşığı karbonatım var. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ilavesi yaparak yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi sadece tam buğday unu kullanıyorum. Diyet yapanlar ya da beyaz un tüketmek istemeyenler bu şekilde yapabilirler. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Gayet yumuşak, ele yapışmayan bir hamur. Şöyle ceviz büyüklüğünde yaklaşık parçalar kopartıyorum. İçi için ayıklanmış zeytin kullanacağım. Siz dilerseniz kaşar peyniri, sucuk, yani hangi malzeme isterseniz kullanabilirsiniz. Ayıklamış olduğum zeytinlerimden koyup güzel yuvarlıyorum. Önce sulandırmış olduğum pekmezli suya, ardından da simit susamına batırıp fırın tepsime alıyorum. Bütün hamurlarımı aynen bu şekilde şekillendirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında güzel kızarana kadar pişiriyorum. Mini simit poğaçalarımızın hepsini hazırladım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında güzelce kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalarımız pişti. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.